Yaşamak istiyor musunuz?
Toplamda 3 sniper. 20 derece doğu, 0 noktasında 30 derecede batı.
Nasıl ki virüs özel, panzehiri de özel.
Operatör, sevkiyatı durdurduk. Şimdi yılanın deliğine girme zamanı.
Bu şişe sevdiğini kurtarmaya yetecektir.
Artık kurtuldun Ömer.
Sana intikam. Ben Korkut Sönmezay. Zanlı elimde, karımı öldürdü. Cezasını vereyim, leşini size teslim ederim.
Korkut.